Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ücretsiz HTML şablonu nasıl buluruz? 4 tane farklı site göstereceğim. Hem proje geliştirirken bir kendinizi test etmek için böyle hazır şablonlar nasıl buluruz? Buna bakacağız. İyi seyirler. İlk sitemiz freecss.com. Burada gördüğünüz gibi HTML şablonlar var. Buradan istediğinizi download diyerek indirip kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan da canlısına bakabilirsiniz nasıl şablonmuş diye. Mesela örnek veren bunu beğendik. Bunu indirip kendi projelerinizi test edebilirsiniz. Yani Laravel geliştirirken şablon bulamıyorsanız HTML şablon, buralardan indirip kendinizi test edebilirsiniz. Kendinize GitHub'a atmalık projeler yapabilirsiniz. Diğer bir sitemiz TemplateMo. Bu sitede gene ücretsiz şablonları bulunuyor. Şurada Free Templates kısmından ücretsiz olanları indirebilirsiniz beğendiklerinizi. Bak burada güzel şeyler de var. Yani çok eski tarz değil de gene yeni tarzlarda da var yani. Hatta bunun demoları açılıyor mu? Biraz tasarım kötüymüş ama gene özellikler var gördüğünüz gibi. Hem kendinizi geliştirmek adına HTML şablonları indirip projeler yapabilirsiniz. Bir sonraki sitemize geçiyoruz. Diğer bir sitemiz Colorlib. Burada da gene ücretsiz bölümüne, Free Templates bölümüne tıkladıktan sonra buradan istediğinizi beğenip indirebilirsiniz. Şöyle geldiğinizde gördüğünüz gibi bunda mesela yokmuş da bazılarında indirebiliyorsunuz. Bakın bunda var. Ha, bunda varmış mesela indirme linki. Bazı temaların var. Bazı temaların yok. Bunu inceleyebilirsiniz. Bunlar dolu template'ler var zaten. Son sitemize bir geçelim. Son sitemiz de bu. Gördüğünüz gibi gene html5up.net diye bir site. Bu siteden direkt şablonlara bakıp beğendiğinizi indirebilirsiniz. Böylece buradaki indirdiğiniz şablonlarla parçalayıp Laravel'e entegre edip projeler yapabilirsiniz. Böylece GitHub'a da atıp işe girerken yaptığınız çalışmalar var mı dediklerinde gösterebileceğiniz bir projeler olmuş olur. Bu videoda böyleydi. Kısa bir video oldu. Bunu da bir arkadaşımız yorum olarak istemişti. Onu da çekeyim dedim. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.